Bu ne biçim dersten bir merhaba daha. Yeni konumuz mühendislik ve tasarımla olan ilişkisi. Özellikle belgesellerde eşsiz mühendislikler, harika mühendislikler, mega mühendislikler gibi güzellemeleri duymuşsunuzdur. Mühendislik ne olduğunu bildiğimiz ama tam olarak anlatamadığımız bir kelime değil mi? İşte bu videoda tamam ya şimdi anladım demenize yardımcı olacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Türk Dil Kurumu'na göre mühendis, insanların her türlü ihtiyacını karşılamaya yönelik yol, köprü, bina gibi bayındırlık, tarım, beslenme gibi gıda, fizik, kimya, biyoloji, elektrik, elektronik gibi fen, uçak, otomobil, motor, iş makineleri gibi teknik ve sosyal alanlarda uzmanlaşmış ve belli bir eğitim görmüş kişidir. Mühendisler günlük yaşantımızdaki sorunlara engin bilgi ve tecrübeleriyle çözüm üreterek daha rahat ve güvenli bir yaşam sağlanmasında önemli kişilerdir. Mühendislik kelimesi ise bilimsel bilginin problemin çözülmesine ve daha iyi bir hayat arayışına uygulanması ile ilgilidir. Yani mühendisler bilgi ve teknolojiyi kullanarak insanlık için faydalı ürünler, çözümler ortaya koyarlar. Tabii ki de bu işleri tek başına yapmazlar. Sonuçta bu insanlar bir Messi, Ronaldo değil. Mühendisler, tasarımcılar, teknisyenler ve işçiler bir arada planlı ve programlı çalıştığında verim alınır. Bu işler takım çalışması gerektirir. Mühendis de bu takımda önemli biridir. Mühendislik yıllar içinde inşaat, makine, malzeme, maden, jeoloji, gıda, elektrik, elektronik, bilgisayar, yazılım, mekatronik, biyomühendislik, genetik ve uzay gibi farklı alanlara ayrılmıştır. Neden? Çünkü bilimsel ve teknolojik gelişmeler sadece o konuda uzmanlaşmış kişilere ihtiyaç duyarlar. Yani bir inşaat mühendisine elektronikten hiç anlamıyorsun ya demek yanlıştır. E hocam mühendis ne yapar yani diyorsanız o da şöyle. Tasarımcı bir ürünü veya projeyi tasarladı. Bu ürün ister telefon, ister köprü, ister bir kalem olsun. Üretilebilmesi için alanında uzman bir mühendis veya ekip tarafından incelenmesi gerekir. Böylece ürünün en iyi hali ve üretim süreci de planlanabilir. Yaşadığınız apartmanlar bu süreçten geçer mesela. Mimarlar tasarlar, inşaat mühendisi hesaplar, işçiler ve ustalar üretir. Mimar ve mühendis projeyi denetler. Aranızda nasıl yapılır videolarını izleyenler varsa orada üretim sürecini ve mühendisliğini görmüşlerdir. Mühendisler bilimsel ilkeleri iyi anlayan, eğitimini alan ve bunları sorgulayan kişilerdir. Nedir bu bilimsel ilkeler? Hepinizin fen dersinde gördüğü üzere kuvvet, eylemsizlik, sürtünme kuvveti, hız, ivme, momentum, basınç, gerilme, esneme, elektrik akımı, direnç gibi kavramlardır. Projeye veya ürüne göre bu kavramların hesabı değişir ama hesabı yapan kişi değişmez. İşte o mühendistir. Ayrıca mühendislikte çok daha önemli bir şey vardır. Zaman, emek, maliyet, kalite gibi kavramlar da mühendisler tarafından yönetilebilir. Mühendislikte en iyi çözüm en uygun çözümdür. Eksik de zararlıdır, fazla da zararlıdır.
Mısır piramitlerinden gökdelenlere, Çatalhöyük'ten akıllı evlere, telgraf hatlarından 5G'ye, insan ürünü olan her şeyde bir mühendislik görüldüğü gibi bazı hayvanlarda ve bitkilerde de mühendislik çalışmaları, mühendislik eserleri görülür. Bunu da biyotaklit konusunda işleyeceğiz. Peki iyi bir mühendis nasıl olur diyorsanız çok basit. İyi bir mühendis sorunları daha ortaya çıkmadan tespit eder ve çözer. Diyelim ki uçak projesinde malzeme mühendisi olarak görevliyiz. Uçağın gövde tasarımındaki çeşitli malzemelerin uçağın hızına, hızlanmasına ve yavaşlamasına nasıl bir etkisi olduğunu hesaplayabilmeliyiz. Bazen şöyle şeyler duyabilirsiniz. Ya bizim bir arkadaş var, kendisi tekstil mühendisi ama dikiş bile dikemez. Veya kendisi inşaat mühendisi ama bir çivi bile çakamaz ya. Tamam da mühendisin görevi ve uzmanlığı bunları yapmak değil ki. Mühendisin görevi o işleri hesaplamak, projelendirmek, en verimli ve en uygun şekilde çözmek. Dikiş dikmek, çivi çakmak da belli bir vasıf gerektirse de mühendislik kısaca hesap kitap işi yapmak ve neyin hesabını kitabını yapacağınızı bulmaktır. Şimdi size gerçek bir hikaye anlatayım. Ülkemizde 1960'lı yıllarda telefon ve telgraf telleri sıcak ve soğuk değişimiyle sık sık koparmış. Türk Silahlı Kuvvetleri de kendi iletişim ağını sağlamlaştırmak için Amerika'dan bir uzman istemişler. Uzman Ankara'ya gelmiş. Ona bir şoför tayin etmişler. Şoför de benim dedem. Adı da Rıza Solmaz. Dedem ve Amerikalı uzman atlamışlar bir jipe. Ankara'da askeriyeye ait olan tüm telefon ve telgraf direklerini tek tek dolaşmışlar. Ne Amerikalı Türkçe biliyor, ne dedem İngilizce biliyor. Bu Amerikalı uzman aslında bir mühendis. Görevi de tellerin gerginliğini ölçmek ve ona göre ne kadar sıkılması veya gevşetilmesi gerektiğini belirlemek. Elindeki ipi tellere atıyor, ipe bir ağırlık bağlıyor, ölçüm yapıyor, gerekli gerginliği hesaplıyor. Şu kadar sıkın, bu kadar gevşetin diyor. İşte o mühendisin hesapları iletişim ağının kopmamasını sağlıyor. Amerikalı mühendis deyince de aklıma bir fıkra geldi. Yine 1960'lı yıllarda Amerikalı mühendisler gelmiş Türkiye'ye. Bazı imar çalışmalarında rehberlik ediyorlarmış. O zamanlarda yol güzergahlarını belirleyecek alet edevat bizde yok. Bizim bayındırlık mühendisleri eşeği yokuşa sürüyorlarmış. Arkasından elemanları şerit metre çekiyor ve eşeğin ayak izlerine kazık çakıp istikamet yani yolun yönünü belirliyorlarmış. Bunu gören Amerikalı mühendis pratiği kavrayamamış ve sormuş. Ne yapıyor bunlar böyle rampada demiş. Tercüman yolun güzergahını belirliyorlar cevabını vermiş. Amerikalı şaşkın. Nasıl yani anlayamadım deyince bizim pratik zekalı Türkler yanıtı vermiş. Eşek %7 eğimin üstüne çıkamaz. Eğer eğim %7'yi geçerse yana doğru yürümeye başlar. Biz de bu nedenle eşeğin izinde kazık çakıp rampada yolun güzergahını belirleriz. Böylece rampalar çok dik olmaz deyince Amerikalı başlamış katıla katıla gülmeye. Gülmesi geçince de sormuş. Peki eşek eğimi bulamayınca ne yapıyorsunuz? Bizimkiler vermiş cevabı. Amerikalı uzman çağırıyoruz.
Siz de Alman mühendisliği, İngiliz mühendisliği, Amerikan mühendisliği, Japon mühendisliği gibi kavramlar duymuşsunuzdur. Bunlar dünyada yer edinmiş önemli bilgi birikimleri. İşte biz de yabancı mühendislere ihtiyaç duymayalım diye alanında uzman, yetkin, sorun çözen, yenilikçi düşünebilen kişiler yetiştirmek amacıyla teknoloji ve tasarım dersinde çeşitli konular işliyoruz. Umarım dersimizde gördüğünüz bazı konular ileride sizin uzmanlığınız olurlar. Peki hiç yok mu mühendislik fiyaskoları? Çok. Discovery Channel'da sadece bunun için bir belgesel serisi bile var. Yanlış hesaplar, küçük hatalar ve çeşitli nedenlerle büyük yatırımlara rağmen dünyada başarısız olmuş projeler var. Size iki tanesini kısaca anlatayım. Birincisi Tacoma Narrows Köprüsü. Köprünün tasarımında ve üretiminde rüzgar etkisi gerektiği gibi hesaplanmayınca en ufak rüzgarlarda bile sallanan bir köprü gördüğünüz gibi yıkıldı. Ölen ya da yaralanan olmadı. Bu olay köprü inşaatlarına güzel bir ders oldu. İzlediğiniz videoda köprünün gerçek yıkılma anıdır. İkincisi, Challenger uzay mekiğinin havada infilak etmesi ve içindeki mürettebatın ölmesinin ardından araştırmalar yapıldı. Sorunun sızdırmazlık görevi görmesi gereken contaların sızdırmasından kaynaklandığı belirlendi. Bakın bu milyar dolarlık bir proje ama sadece şunun yüzünden neler oldu. Şimdi gelelim oyun önerilerimize. Size mühendislikle ilgili bazı oyunlar tavsiye edeceğim. Bunların bazıları telefonda da çalışır, tablette de çalışır. Bazıları sadece bilgisayarda çalışır. Tek tek denersiniz. Umarım keyif alırsınız. Acaba size verilen sınırlı malzemeyle köprü yapabilecek misiniz? Size verilen malzemelerle sıra dışı taşıtlar yaparak domuzcukları hedeflenen yere götürebilecek misiniz? Bir şehrin tüm altyapı sorunlarını çözebilecek misiniz? Sorun tek, çözüm ise birden fazla. Bakalım kaç bölüm geçebileceksiniz? Çizgi filmlerde gördüğümüz düzenekleri bu oyunda kurabiliyoruz. Dişli çarklarla çalışmayı sevenler için güzel bir oyun. Bu oyunda bir mum olduğunuzu düşünün ve eriyorsunuz. Erimeden hedefe ulaşmanız lazım. Bu oyunda üretim süreciyle ilgili bir oyun.
Mühendislikle ilgili birçok oyunu burada bulabilirsiniz. Bunun linkini açıklamada bırakıyorum. Buradan tıklayın ve oynayın. Umarım telefonda ve tablette de çalışır ama en iyi verimi her zaman bilgisayarda alırsınız. Bu arada mühendis deyince aklınıza sadece erkekler gelmiyor değil mi? Gelmesin. Mühendisliğin cinsiyeti olmaz. Özetle hepiniz mühendis olmayacaksınız ama olanlarınızın da alanında kendini geliştiren, Türk mühendisliğini yücelten mühendisler olmasını diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.